Geylani Külliyatı. Yazan Abdülkadir Geylani Hazretleri. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey cemaat, nedir bu durumunuz? Boş bir heves içindesiniz. Zamanınızı yok yere harcıyorsunuz. Daima Allah'ın yanında olun. O zaman dünyada da ahirette de iyilik bulursunuz. Gerçek Müslüman olmak istiyorsan gönülden teslim olman gerekiyor. Allah'a yakın olmak istiyorsan kendini Allah'ın kaderi ve tasarrufunun önüne gönülden at. Nasılını, niçinini de hiç düşünme. Böylece Allah'a yakın olursun. Hiçbir şeyde dileme. Çünkü bu doğru değildir. Allah Celle Celaluhu, Allah bir şeyi dilemedikçe siz dileyemezsiniz buyurmaktadır. Bir şeyi yalnız kendin dilemekle elde edemeyeceksen o halde dileme. Tasarruflarında Allah'a karşı gelip çekişme. Malını, mülkünü, sağlığını ve çocuğunu alsa da, sahip olduğun mallara zarar verse de, onun kader ve irade yüzüne gülümse. Allah'a yakın olmak ve sırf ona ait olmak istiyorsan böyle yap. Daha dünyadayken kalbinin Allah'a ermesini istiyorsan, üzüntünü sakla ve yüzün daima güleç olsun. İnsanlara güzel davran. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, gerçek iman sahibinin yüzü güleç, kalbi ise mahzundur buyurdu. Kimseye Allah'a şikayet etme. Çünkü Allah'ı şikayet edersen gözünden düşersin. Üstelik şikayetçi olduğun şey de yakandan düşmez. Hiçbir amelini beğenme. Çünkü kişinin yaptığı işi beğenmesi onu bozar, yok eder. Başarının Allah tarafından verildiğini görüp anlayabilen kimsede yaptığı şeyleri beğenme özelliği kalmaz. Bütün benliğinle ona yönel. O zaman rahmetini sana yönlendirecek ve zatını bulmanın yollarını hazırlayacaktır. Sözlerinde ve işinde yalancıyken nasıl benliğine ona döndürebilirsin? İnsanlardan övgü bekleyen yergilerinden korkuyor demektir. Allah'ın yolu bütünüyle doğruluktur. Allah dostlarının işi doğruluktur. Onlarda yalan yoktur. Az söyler, çok iş yaparlar. Onlar Allah'ın insanlar içindeki sözcüleri ve halifeleridir. Allah'ın alimleri ve yeryüzündeki komutanlarıdır. Onlar Allah'ın biricik ve özel kullarıdır.
Sen ey münafık, onlardan sana ne? Nifakınla onların arasına karışma. Bu ziynetini kuşatmakla, arzulamakla, boş konuşmakla olacak iş değildir. Allah'ım bizi doğrulardan eyle. Bize dünyada ve ahirette güzellik ver ve bizi cehennem azabından koru. Onların isimlerini anmakla, kılıklarına girmekle ve sözlerini tekrarlamakla yetinme. Yaptıklarında onlara ters düşüp dururken bunları yapman sana bir yarar sağlamaz. Sende safa yok, bulanıksın. Yaratıcını bilmiyorsun, ahiretini düşünmüyorsun, dünyalık sevdasındasın. Boş şeylerle uğraşıyorsun, hakikatte işin yok. Hep konuşuyorsun, icraatin yok. Bir şeyler yapıyorsun ama ihlasın yok. İhlaslı olduğun konularda da sünneti, peygamber yolunu tutturamıyorsun. Allah'ın kitabına ve peygamberinin sünnetine uymayan şeyleri kabul etmez. Senin bu yaptığın delile dayanmayan kuru bir iddiadır. Hiç kuşkusuz bu senden kabul edilmeyecektir. İnsanlar senin sözünü yalan söylediğin halde kabul edebilirse de Allah'ın kabul etmesi söz konusu değildir. Çünkü O kalplerde olanı bilendir. Kalp parayı geçer akçe diye yutturma. Çünkü paranın kalite kontrolünü yapan paranı pekala tanır. Allah senin dış görünüşüne değil kalbine bakar. Giysilerin, derilerin ve kemiklerin ötesine bakar. İnsanlar arasındaki tutumuna değil, yalnızken nasıl davrandığına bakar. İnsanların gözü önünde olan yerleri süsleyip Allah'ın gözü önünde olan yerleri pis bıraktığından dolayı utanmıyor musun? Kurtuluş istiyorsan bütün günahlardan dön. Dönüşün de samimi olsun. İnsanları Allah'a eş tutmaktan da vazgeç. Yaptığın her şeyi sadece Allah için yap. Ben seni baştan ayağa hata içinde görüyorum. Çünkü nefsinin, heva ve hevesinin, dünyanın ve arzularının yanındasın. Küçük bir sinek seni yıkıyor. Küçücük bir lokmadan dolayı kızabiliyorsun. Nefsin memnun olduğu zaman sen de memnun oluyor, o kızınca sen de kızıyorsun. Bu durumda sen onun kölesisin ve ipin onun elinde. Allah'a gerektiği biçimde kulluk eden ve tasarrufuna rıza gösteren hakiki kullar nerede, sen neredesin? Onların üzerine sıkıntılar yağar da onlar sabit dağlar gibi kımıldamadan dururlar. Üzerine yağan sıkıntıları sabır ve rıza gözüyle izler. Onlar bedenlerini sıkıntılara maruz vaziyette terk etmiş, kalpleri ise kanatlanıp Allah'a uçmuştur.
Onlar içindeki kimseciklerin olmadığı çadırlardır. Kuşkusuz kafeslerdir. Ruhları Allah katında, bedenleri de O'nun huzurundadır. Rablerinden yüz çevirenler, ondan ürküp kaçanlar, yanıma gelin de aranızı düzelteyim. Sizin için Allah'tan istekte bulunayım da güven belgesi alayım. Onun huzurunda yalvarayım da ona karşı yapmakla yükümlü olduğunuz haklarını size bağışlasın. Allah'ım bizi zatına yönelt, bizi sana ait kıl. Senin yolunda hareket ettir ve bize seninle beraberlik ver. Sana yaptığımız hizmetten de razı ol. Almamız ve vermemiz senin rızan için olsun. İçimizi senin dışındakilerden arındır. Bizi yasakladığın yerlerde görme. Emrettiğin yerlerde gözünden kaybetme. Dışımızı sana isyan ettirme. İçimizi de sana ortak koşturma. Bizi nefislerimizin elinden kendi yanına al. Hepimizi kendine ait kıl. Seninle yetinebilelim de başkasına muhtaç olmayalım. Bizi gaflet uykusundan uyandır. Sana kulluk yapmamızı, yalvarıp yakarmamızı dile. Kalplerimizi ve sırlarımızı yakınlığının tadına vardır. Gökler yer arasına engel koyduğun gibi bizimle de günahlar arasına bir engel koy. Gözün karasıyla akını birbirine yaklaştırdığın gibi bizi de sana kulluk eylemeye yaklaştır. Sana karşı yapılacak olan bir günahta Yusuf'la Züleyha'nın arasına engel koyduğun gibi bizimle de sevmediğin şeylerin arasına engel koy. Nefislerimizi, heva ve heveslerimizi ve tabiatınızı sürekli oruç tutarak, namaz kılarak ve sabırlı olarak eritin. Kul nefsini, hevasını ve tabiatını eritince Mevlasıyla yalnız kalır. Kalbi, sırrı ve Mevlası baş başa kalır. Bu büyüklük sağlık bulur ki orada darlık ve hastalığa yer yoktur. Akıllı olun da öğrenin, öğrendiğinizi yapın ve yaptıklarınızda samimi olun. Ey evladım! Önce insanlardan, sonra da yaratıcından öğren. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, kim bildiğini uygularsa Allah onu bilmediği şeyin bilgisine ulaştırır buyurdu. Önce insanlardan öğrenmek gerekir ki bu hükümdür. Sonra yaratıcıdan öğrenilmelidir. Bu da ledünni ilimdir. Kalplere ait bir ilimdir. Sırlara ait bir sırdır. Hikmet yurdundayken bir üstadın olmadan nasıl öğrenebilirsin ki? İlim öğren. Çünkü ilim öğrenmek farzdır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ilim Çin'de de olsa gidip alınız buyurmuştur.
Ey evladım! Nefisle mücadele konusunda sana karşı nefsine yardımcı olan kimselerle değil, nefsine karşı sana yardımcı olacak kimselerle beraber ol. Münafık, cahil, heva ve hevesine düşkün olmasına rağmen irşat postunda oturan biriyle beraber olursan o, sana karşı nefsine destek çıkar. Mürşitler dünya ile birlikte olmazlar, ahiretle birlikte olurlar. İrşad edici makamlarda bulunan kimse, nefsi ve tabiatıyla arkadaşlık ediyorsa dünya ile beraber demektir. Kalbiyle arkadaşlık ediyorsa ahiretle beraber demektir. Sırrıyla arkadaşlık ediyorsa Mevla ile beraber demektir. Ey mürşitlik taslayıp posta kuruları ve hallerinde ihlaslı mürşitlere karışan! Sen nefsini, hevanı ve dünyayı istediğin sürece çocuksun demektir. Senin bu durumun yaratılış doğasına uymaktır. Zorlanmadan kendi isteğiyle dünyaya sırt dönen bir nefis bulmak ya da bir nefsin kendi başına huzura erip kalbe benzediğini görmek nadir bulunan şeylerden daha nadirdir, her uzaktan daha uzaktır. Bu ancak dünyayı, ahireti ve Allah dışında hiçbir şeyi görmemesi durumunda gerçekleşebilir. Kul Rabbine yaklaştıkça tehlikesi çoğalır, korkusu artar. Bundan dolayı insanlar içinde hükümdardan en çok çekinen, kendini tehlikede gören kimse hükümdarın veziridir. Çünkü ona en yakın kişi odur. Gerçek iman sahibi Allah'a ancak ihlasla erebilir ama o da tehlike içindedir. Allah dostları büyük bir tehlike içindedir. Rablerinin huzuruna çıkıncaya kadar korkuları dinmez. Allah'ı tanıyan kimsenin, arifin korkusu da artar. Bundan dolayı Peygamberimiz, ben sizin Allah'ı en iyi tanıyanınız ve ondan en çok korkanınızım buyurmuştur. Allah Celle Celaluhu veli kullarını baştan ayağa arındırmak için imtihan eder. Bundan dolayı onlar hep salih oldukları hal ve makamların değiştirilmesinin korkusu içindedir. Güven halinde olsalar da korkarlar. Kendilerine bir sükunet verilmiş olsa da tedirgin olurlar. Küçücük bir zerre, bir hardal tanesi, bir bakış ya da en ufak bir dalgınlıktan dolayı nefisleriyle kavga ederler. Allah onlara sükunet verdikçe uçarlar, zengin ettikçe fakirleşirler. Onlara güven verdikçe korkarlar, verdikçe almakla diretirler. Güldürdükçe ağlarlar, sevindirdikçe üzülürler. Başkalarıyla yer değiştirmekten ve kötü sondan korkarlar. Çünkü bilirler ki yaptığından sorguya çekilmez, insanlarsa sorguya çekilecektir.
Sen ey gafil, günaha girerek, karşı gelerek Allah'la savaş meydanına çıkıyor, buna rağmen kendini güvende hissediyorsun. Pek yakında güven duygun yerini korkuya bırakacaktır. Büyüklüğün darlığa, sağlığın hastalığa, yüceliğin alçaklığa, yüksekliğin aşağıya, zenginliğin de fakirliğe dönecektir. Şunu bil ki dünya Rabbinden ne kadar korkuyorsan ahirette de o kadar güvende olacaksın. Dünyada kendini ne kadar güvende hissediyorsan ahirette de korkun o derece olacaktır. Fakat siz dünya denizine dalmış, gaflet kuyusunun dibinde oturuyorsunuz. Hiç kuşkusuz hayvanların yaşadığı gibi yaşıyorsunuz. Yemekten, içmekten, evlenmekten ve uyumaktan başka bildiğiniz bir şey yok. Durumunuz kalp sahiplerine saklı değil. Dünyaya ve dünya malını toplamaya, rızık aramaya karşı aşırı hırsı oluşunuz sizi Allah'ın yolundan ve kapısından alıkoydu. Ey aşırı hırsından dolayı ele güne rezil olan, yanına bütün insanları alıp kısmetinde olmayan bir şeyi elde etmeye çalışan buna güç yetiremez. Öyleyse kısmetinde olan şeyleri elde etmek ve kısmetinde olmayan şeyleri elde etmeye çalışmak arzusunu koy kenara. Akıllı bir kimse boş zamanını boşa geçirmeyi nasıl hoş karşılayabilir? İnsanları kalbinden çıkart. Gördüğün yarar ve zararların, sana verilen veya verilmeyen şeylerin, övülmenin, yerilmenin, ikram görmenin ve aşağılamanın, ilgi ya da ilgisiz görmenin insanlardan kaynaklandığını düşünme. Yararın ve zararın sadece Allah'tan geldiğine, iyiliğin ve kötülüğün O'nun elinde olduğuna ve Allah'ın bunları insanların eliyle gerçekleştirdiğine inan. Bunu tam manasıyla algılayabilirsen, insanlarla yaratıcı arasında elçi olursun. Onları ellerinden tutar, Allah'ın kapısına itersin. Onları kendinle karşılaştırdığında fani olduklarını görürsün. Rabbine karşı gelip günaha girenlere deli ve bilgisiz gözüyle bakar, onları tedavi ederek iyileştirir, verdikleri sıkıntıya ve bilgisizliklerine sabredersin. Rabbine itaat edenler akıllı ve bilge kimselerdir. Karşı gelip günahkar olanlarsa deli ve bilgisizdir. Karşı gelen Rabbini bilmediğinden dolayı karşı gelmiş ve şeytana uymuştur. Bilgisiz olmasa karşı gelmezdi. Nefsini tanısa ve onun ancak kötülük buyruğunu bilseydi nefsine uymazdı. Seni şu iblisten ve yardımcılarından ne kadar sakındırıyorum ama sen onunla beraber oluyor ve dediklerini kabul ediyorsun.
Onun yardımcıları nefis, dünya, arzu ve hevesler ve kötü arkadaştır. Bunların hepsinden uzak dur. Çünkü bunlar senin düşmanındır. Allah'ın dışında seni seven hiç kimse yoktur. Çünkü Allah seni senin için sever, başkaları ise kendileri için sever. Yalnız başınayken nefsini kendinden uzaklaştırıp arayanlarla birlikte Allah'ı ararsan, o zaman yalnızlığın Allah'la yakınlaşmanı sağlar. Nefsini dünyanın yanında, kalbini ahiretin yanında, sırrını Mevla'nın yanında bırakırsan halvetin Allah'la yakınlaşmanı sağlar. Ama nefsini köreltmiyor, insanları kalbinden uzaklaştırmıyorsan sen boşuna halvette kalıyorsun. Halvet, başkalarından ayrılıp tek başına kalmakta olur. Başkaları için duyduğun sevgiyi kalbinden çıkartıp attığın zaman Allah'ı bulabilirsin. Ne zaman durulursan safayı ve safa bulmaları o zaman görürsün. Ne zaman doğru sözlü olursan doğruluğu o zaman bulursun. Ne zaman davranışında ihlaslı olursan hakkın kapısını ve kapıda oturanları o zaman görürsün. Halini dikkate çevirdiğinde Allah'ın erlerini görürsün. Hükümdarın kapısını gördüğün zaman hizmetçilerin kapıda durduğunu görürsün. Hükümdarın kapısına ayak basmadan, gözün o kapıya ilişmeden onun kölelerini nasıl göreceksin? O kapıyı görünceye kadar hiçbir şey konuşma. Kapıyı görünce köleleri de göreceksin. Allah'ı görünceye kadar konuşma. Onu gördüğünde doğruluğu göreceksin. Orada doğruluğun seni taşıdığını, ileri götürdüğünü ve uyandırdığını, yalanınsa seni geri götürdüğünü ve uyuttuğunu görürsün. Doğrularla birlikte ol ki sana da onlar gibi davranılsın. Söz ve eylemlerinde doğru ol ve bütün hallerinde sabırlı ol. Doğruluk, Allah'ı tevhid etmek, davranışında samimi olmak ve Allah'a güvenmek demektir. Allah güvenmek, sebepleri ve sahte Rableri kesip atmak, gücü ve kuvveti kalpten ve sırdan çıkartıp atmak demektir. Allah'la irtibat halinde olmak istiyorsan, onun dışında irtibat halinde olduğun her şeyi kes at. Kendinden ve başkalarından yüz çevir. Yaratılmış olandan yüz çevir ki yaratıcıya eresin. Kendinle ve insanlarla birlikte olduğun sürece kurtuluşa eremezsin. Allah'a yakınlık on binlerce kişinin kalabalığını kaldırmaz. Bu son nefese kadar böyle. Söylediğimi bir kişi anlar ve uygular, geriye kalanlarınız onun örtüsü altına girip onun yanında olmanın bereketinden faydalanır. Ben sizin dünyada ve ahirette iyiliğinizi umarım. Dünya gerçekten insanlar için bir zindandır. Zindanda olduğunu unuttuğu zaman rahatlar. İnananlar zindandadır. Arif kullar şükür halinde olduklarından zindanda olduklarının farkına varmazlar.
Rableri onlara özlem şarabını, yakınlık şarabını, zatını arama şarabını ve insanlardan habersiz şarabını içirir. Bu şarapları içirir de onlar kendilerinden geçerler ve insanların farkında olmazlar. Allah'la beraberken ayrılırlar. Ne zindanın ne de zindandakilerin farkında değillerdir. Cennetleri ve cehennemleri onlara dünyada peşin olarak verilmiştir. Allah'la çekişme onların cehennemidir. Kaza ve kaderine rıza gösterme ise cennetleridir. Dalgınlık onların cehennemidir. Uyanıklık, zindelikse cennetleridir. Kıyamet avam hakkında hesaba çekilme, havas hakkındaysa bir kanamadan ibarettir. Onlar daha dünyadayken, kendi kıyametlerini kopartmışken nasıl böyle olmasın? Onlar daha dövülmeden ağlamış ve dövülme zamanı gelince ağlamaları işe yaramıştır. Birisi Süfyan-ı Sevri radıyallahu anh'e rüyasında gördü ve ona Allah sana nasıl davrandı diye sordu. O da şöyle cevap verdi. Beni huzurunda durdurdu ve bana, ey Süfyan, beni gafur ve rahim olduğumu bilmiyor muydun ki benim korkumdan dolayı bunca ağladın? Benden haya etmedin mi hiç? Dedi. Allah'ım bizleri haya edenlerden eyle.